Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ebu Laklaka, hayır sana nikah ettiğim büyük kızdır, değildir. Vah, sen beni de yalancı çıkarıyorsun ha, bu ne yüzsüzlüktür. Batakese, efendi biliyor musunuz ki ben onun daha bilmem nelerini bilirim. Durun size deyivereyim. Bekçi olduğumdan geceleri mahallede dolanırken buna çat pat çak sokak ortasında irast geliyorum. Bir kere kendiciğine nereden geliyorsun diye soracak oldum bana ne karşılık verse deyiversin, Tarato'dan geliyorum demesin mi? Tarator'dan geliyorum demesin mi? Bu beni maskaralığa alma değil de ne demektir? Bakın şu ahmağa Müştak Bey. Vay ferasetli adam vay. Batakese feraset adlı adam sensin ulan hayvan. Bana ne kötü laf ileyip söyleyip durma. Şimdi sana fanfin demeyi gösteririm. Ebu Laklaka bu herif hem edepsiz hem deli. Diyalog tekniği var mı? Var. Geleneksel Türk tiyatrosunun etkisi var arkadaşlar. Bu arada bu metin Şinasi'nin Şair Evlenmesi isimli tiyatrosundan alıntıdır. Dolayısıyla bu da doğru. Yanlış anlaşılmalar var. Batı tiyatrosunun ilk örneklerinden Tanzimat dönemi olduğu için doğru. Okunmak için yazılmıştır diyor. Yanlış arkadaşlar. Oynanmak için yazılmıştır. Cevabımız E şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın alındığı eserin Türk Edebiyatı'ndaki en önemli özelliğidir? Şimdi Ebu Laklaka var arkadaşlar. Müştak Bey var. Batakese var. Yine Müştak Bey, Ebu Laklaka. Bu Şinasi'nin Şair Evlenmesi isimli tiyatro eserinden alıntıdır arkadaşlar. İlk çeviri tiyatromuz değil. Oynanan ilk tiyatro değil arkadaşlar. Gazete tarafından tefrika edilmesi değil, okunmak için yazılması değil. Batılı anlamda ilk tiyatromuzdur ama sahnelenememiştir. Biliyorsunuz ki sahnelenememiştir diyemedim. Cevabımız Bursa şıkkı olur çünkü ilk sahnelenen tiyatromuz Vatan yahut Silistre'dir Namık Kemal'in. Bu parça aşağıdaki eserlerin hangisinden alınmış olabilir? Zekiye, sende o kadar erkeklik yoksa ben kendimi öldürürüm. İslam Bey, gideceğim, gideceğim, gideceğim. Yoluma cehennemin ateşleri saçılsa yine de gideceğim. Göğsüme Azrail'in pençesi dayansa yine gideceğim. Babamın mezarını çiğnemek lazım gelse yine gideceğim. Annemin vücudu ayağımın altında ezilecek olsa yine gideceğim. Gerçekten benim için öleceğini bilsem yine gideceğim. Şimdi Zekiye ve İslam var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunun zaten bir tiyatro olduğunu anlayabiliyoruz. Karşılıklı konuşmalar var, diyaloglar var. İslam ve Zekiye'nin olduğu tiyatro eserimiz Vatan yahut Silistre'dir. Kimin eseri? Namık Kemal'in tiyatrosudur arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda da sahnelenen ilk tiyatro eseridir. Cevabım C şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın alındığı eser ile ilgili söylenebilir? Zekiye var karakterlerden, İslam Bey var. Bu eser arkadaşlar Vatan yahut Silistre isimli, şöyle Vatan yahut Silistre isimli tiyatrodan bir alıntı. Vatan yahut Silistre eseri Namık Kemal'in tiyatrosudur ve Türk Edebiyatı'nda sahnelenen ilk tiyatrodur. Şinasi'ye aittir diyor. Yanlış. Türün yazılan ilk örneğidir diyor arkadaşlar. Yanlış. İlk tiyatromuz bizim biliyorsunuz ki Şair Evlenmesi Şinasi'nin. Noktalama işaretlerinin kullanıldığı ilk eserdir diyor. Yanlış. Noktalama işaretleri ilk kez Şair Evlenmesi'nde kullanıldı. Asıl konusu aşktır değil arkadaşlar. Asıl konusu vatan. Silistre Kalesi'nin savunmasıdır. Tiyatro sahnesinde oynanmıştır. Evet. Çünkü arkadaşlar bu ilk sahnelenen tiyatromuzdur. İlk sahnelenen tiyatromuzdur. Bu yüzden de cevabım Denizli şıkkı olur.